Ay sen yine sarhoşsun.
Aa, sen de yine benim karımsın.
Ya.
Hadi doğru yatak odamıza.
Yok dur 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 yatak odasına gitme.
Niye?
Şey var.
Ne var?
Karabasanlar.
Ne?
Demin bana bastılar.
Yok.
Karabasanlar.
Ahmet ben şimdi o kuru müflerim geçer. Ay. Aa. Mum yanıyor.
Ya hemen söndürürüm.
Sana bir şişe içki var.
Aa ben içiyordum.
<coughs> İki şişe, iki bardak var.
Ay sarhoşsun, çift görüyorsun.
İki bardak. Ama içkiyi tek görüyorum ama yemezler.
Aa, hadi gel yatalım artık.
Aha. Dur bakayım bir dakika. Orada iki de sigara var, ikisi de tütüyor.
Ay, beraber içiyoruz.
Ben sigara kullanmıyorum ki.
Hadi gel yatalım aşkım.
Lan ben, ben pijamamı bulmam lazım abiciğim.
Özledim seni kocacığım.